Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte oda turu videosu çekeceğim. Arkadaşlar e, şimdi ben ba- e, başlık ay başlık diyorum. Fotoğraflara e, yüzümü gösterecekmişim gibi yaptım. Ama arkadaşlar yüzüm falan göstermiyorum. En erken bir hafta, en geç ise iki hafta, üç hafta sonra. O zaman arka kameraya çevirip oda turunu başlatalım. Evet, arka kameraya çevirdim. Bir dakika, sandalyemi şöyle koyayım. Arkadaşlar odamın tamamı şu şekilde gözüküyor. Ben odamdan memnunum. Bayağı da bir alanım kalıyor gerçekten. Şöyle göstereyim sizlere, bayağı bir alanım var. Şimdi nereden başlayalım? Kitaplığımdan başlayalım. Ya da dur, şuradan başlayalım. Şurada resimler var. Üste doğru çıkarmayacağım o yüzden telefonu. Burada şimdi sizinle birlikte te- şey çektiğim için şey, telefon standı var. <laughs> Evet, şöyle bir masam var arkadaşlar. Ders çalışma masam. Böyle de bir sandalyem var. Memnunum aslında. Masa biraz küçük olabilir. Ama yine de bir şekilde sığıyorum. Burada içeriden getirdiğim benim kuşum olduğu için kuşumu üstüne koyduğum bir sehpa var. Üstünde kuş yemleri falan var. Hatta gördüğünüz gibi bir şeyler de koyabiliyoruz üstüne. Teşekkürler. Evet, şöyle e, kitaplığımı göstereyim size şöyle bir boydan. Şöyle aynadan gözükmeyeceğim. İşte şöyle bir kitaplığım var. Bu da buradaydı bu arada. O yüzden oraya koyuyorum. Dedemin resmi düştü. Arkasını çevirmiştim. Şöyle bir şey var işte, kitaplığım var. En baştan başlayalım derim. Üstündekiler yani böyle duruyor sadece. Bilmiyorum neden orada olduklarını falan. Sonra arkadaşlar burada soru bankalarım var. Ben beşe gidiyorum bu arada. Bu eskiden kalan iki tane soru banka. Şu da beş zaten gördüğünüz gibi. Burada dördüncü sınıfta yaptığım deneme sınavlar var. Burada da e, mezun olduğum ya da böyle birinci sınıfta çekildiğim fotoğraflar var. Burada Esrarengiz Kasaba'nın günlük üçü var. Şurada takdir belgem vardı, kaldırdım. E, sonra burada kulaklığım var ve Gizem yazan bir e, ne denir? Tabak var. Evet. Şurada yılbaşı süsüm var. Yılbaşında dedem almıştı. Teşekkürler dede. Kalp bırakacağım. Ee, sonra burada e, bir şey var. Dünya küre var. Arkadaşlar bu arada e, ben artık oyun videosu çekmek istemiyorum. Oyun kalmadı, oynanmadı ki. Hepsini YouTuber'lar yapmış gördüm. İşte burada parfümlerim var. Şurada saç spreyim vardı. Ezgi ya da annem saçını yapmak için almış olmalı. Şurada bir tane deodorantım var. Şu şekilde. Bir tane daha var şöyle.
Sonra buradan bazıları annemin işte şöyle üstten göstereyim. Pudra var, ne alaka bilmiyorum, boş. Sonra burada şey aseton var, o da boş. Şurada annemin parfümü. Bu da benim parfümüm. Şu da benim parfümüm. Bu, e, bu kimin bilmiyorum. Ezgi'nin herhalde. Şu parfüm de benim. Portakallı. Evet işte burası böyle. Dedemin fotoğrafı var. E, AirPods'un kutusu var. Birazdan AirPods'u göreceksiniz zaten. Öyle kutusu da mükemmel. Böyle normal kutu gibi değil. Böyle tahta gibi. Şurada mıknatısı falan var. Bu şekilde. Kapattık. Yerine koyalım. Evet. Şurada şöyle bir ayna var. Beni göremezsiniz ki. Evet. Sonra burada bir e, dikensiz kaktüsüm var. Şurada da bir tane zilim var. Bilal kitap var. Şöyle göstereyim sizlere. Şu an aynadan gözüküyor mu? Bilal yazılı kitap gibi bir şey var. Çanta şeyiymiş. Evet, burada kitaplarım var. Gerçekten bir hafta olsa kitabım var. Şurada da göstermiştim zaten. Sonra burada Saftir'in dört tane kitabı var. Hangi serileriymiş? Rodrich Kuralları ikinci seri. Bende bu şans varken dokuzuncu seri. Eridik bittik on üçüncü seri. Yıktı geçti on dördüncü seri. Arkadaşlar ben aslında neredeyse hepsini okudum. Şu ikisini tamamını okumadım. Yarısına kadar okumuş olabilirim. Burada Kral Şakir'in böyle mor bir fil gördüm sankisi var. Kapatayım. Ay, koyamıyorum ama. Ama, ama koyalım. Ha, koydum. Çubuk Köpeğin şöyle dondurma peşinde bir kitabı var. Kitabı diyecektim. Süper Jack var. Burada Jingo var. Jingo'yu okuyacağım, daha okumadım aslında. Ya birazcık sıkıcı geldi. Nutuk var. Nutuk'u okuyamadım bunu büyüğü ama küçükleri okudum. Sonra Böğürtlen masalları var. Böğürtlen kokulu <laughs> masallar. Ee, bu ne? Gençler için Nutuk. İşte bunu okumuştum diye hatırlıyorum büyük ihtimalle. Şurada e, ismini okuyamadığım bir ünlümüz var. Yani bilim insanı galiba. Öyle biliyordum. <laughs> Baba Baba var. Bunun çoğunu bitirdim. Dede Korkut Hikayeleri. Bunu da bitirmiş olabilirim. Neyse ben söylemeyeyim. Zeynep var şöyle. Eskiden Anne filminde oynuyordu biliyorsunuz ki Ali Erhan yazmıştı. Filmdeki Ali Erhan. Sonra burada Bahar Gelince var. Bizim okuldan almıştık. Hiç güzel bir kitap değil aslında. Beyaz Diş var. Şöyle beğeniyorum aslında bu kitabı da. Kumaş böyle dışı arkadaşlar. Kumaş bildiğiniz. Sonra burada e, Mustafa Kemal Geometri var. Dedem almıştı dedi. Teşekkürler. E, burada Beyaz Kanatlı Vampir'in serisi var. bir, iki, üç var.
Şöyle küçük çocuklar için nutuk var. Onu da okumuştum. Şurada sihirli bulutlar var arkadaşlar. Onu hiç sevmiyorum aslında. Rafadan Tayfa'yı okudum. Sonra bunu okudum mu bilmiyorum. Neyse söylemeyecektik hani. Kırmızı başlıklı bir kız var. Sonra Sevri, Sevgi Köprüsü. <laughs> Sevri de değil. Ee, Öz Büyücüsü. Ee, Küçük Karabalık. Amca bunu hiç sevmiyorum. Okumadım. Amcam vermişti. Sonra Bambi var. Sevimli Dostlar var. Bunu bitirdim. Amcam almıştı öyle. Teşekkürler. Ee, sonra Nasrettin Hoca fıkraları var. Sonra burada en güzel bilmeceler var. Bir ara belki onun videosu da gelir. Ne, neden bilmiyorum. Neyse şöyle çocuk gezegeni var. Masal saati var. Bunu ters koymuş nedense. Şöyle koyalım. Evet. Burayı da komple gösterdim bütün kitaplarımı sizlere. Şuraya gelelim. Şimdi bunun arkasında not varmış. Ne notu? Arkadaşıma çıkarttırdığım yazıcıdan bir şey. Sonra burada Betty'li Bluetooth var. Betty amcamın köpeği bu arada. Burada e, İngilizce kelime kartları var. Zaten Leyen, e, Leyen'le şey izliyorsa, Esma izliyorsa onları bilir. Sonra burada kitap ayracım var. Çok tatlı ama değil mi? Çok tatlı bir kitap ayracı. Çok seviyorum onu. Şöyle şunu, şunun içinde ne var bilmiyorum. Neyse bakmayalım. Şimdi içinde bir şey varsa daha. Kuş yemi var. Sonra kuş, e, muhabbet kuşu krakeri var. Burada da şey taş var. Nedenini bilmiyorum. Şey var bir de. Defterlerin falan üstüne yapılır ya. Bu şey video herhalde yirmi dakika falan sürecek. yedi dakika olmuş şimdiden. İşte şöyle bir geçelim. Şu an beni görmüyorsunuz ama eğilmem <laughs> lazım. Evet, aynam bana engel oluyor. Gıcık aynam. Evet, şöyle bir e, ne desem bakım eşyalarım var. Koyduğum bir de organizatör. Şöyle ayağa kalkabilirim, şu an aynayı görmüyorsunuz. Şöyle bir e, krem var. Bunu Gratis'ten almıştık herhalde. Evet, şöyle. Bademli bir e, krem daha var. Bu arada ben ekrandan baktığım için doğru yere mi koyuyorum bilmiyorum. Ekrandan bakıyorum. Ee, sonra şöyle bir parfüm var. Bunu anneme doğum gününde mi ne almıştım? Ama benim odamda duruyor. Nedeni yok. Sonra şöyle bir lip balm var. Açacağım.
Ay açamıyorum. Neyse. Şöyle orijinal zaten böyle beyaz. Sonra burada rolon var. Burada da lip balmlarım var. Şöyle yemyeşil bir aloe vera lip balm var. Bu ruj bildiğiniz ama annemin bana verdi. Sürmüyorum zaten. Kalıcı ruj. Niye süreyim ki? Sonra burada e, bu lip balm'ın e, kırmızısı var. Burada pembe lip balm. Burada yine e, beyaz bir lip balm. İkisi, şu ikisi beyaz lip balmlar. Düşmeden şöyle göstereyim. E, ama arkadaşlar nasıl söyleyeyim şimdi? Bu e, çilekli, bu çilekli, bu ise kirazlıydı galiba. Şunda Nivea kremim, bir de şöyle bir kremim var. Bu kremden koydum içine. O kremim bitmişti. Evet, kapatıyorum. Şöyle bir kremim daha var arkadaşlar. Gerçekten güzel bir krem. Ya bunu çok sürmedim aslında. Şöyle kaktüsüm var. Kaktüslere bayıldım zaten, arka plandan falan her yerden belli oluyor. Evet, şöyle bir e, ışığım var arkadaşlar. Şöyle kendimi göstermeyeceğim. Evet. Şöyle geleyim. Şöyle bir power bank'im var. Şöyle düzeltelim. Heh. Burada da demin dediğim AirPods var. Heh. Şurada bir tane sakızım var. Evet. Burada şöyle geleyim. Hemen şurada böyle bir süsüm var. Burada da böyle bir good morning yazılı bir bardak var. Çok sevdim. Oraya koydum. Evet. Sonra burada işte okul eşyalarım falan. Kısadan göstereyim şöyle. Yeni düzenledim buraları falan. Ojeleri falan. Burada defterlerim var. Şu deftere bayılıyorum. Önüne koyulmuş zaten belli. Bu def burası biraz daha orayı göstermeyelim, geçelim. Burada kalemliklerim var. Sonra burada da böyle ıvır zıvırlar var. Bu sosyal bilgiler ödeviydi. Kapatıyorum. Şuna geçelim. Burada da işte kitaplarım var. Müzik falan. Gördüğünüz gibi. Kapatıyorum. Evet, burada dolabım var. Ne olabilirdi başka diyeceğinizi duyuyorum. Evet, dolap kesinlikle önemli. Şöyle dolaplarımın içi biraz dağınık olabilir. Bunu düzenlemiş miydim gerçi? Burası böyle bir depo gibi bir yer yaptım. Evet, şöyle bir yatağım var. Böyle. Çok da rahat bir yatak. Şurada valizim var. Bir yere gittiğimde falan kullanıyorum. Kaykay. Sonra burada e, Allah düşmeyeyim. Kağıt koyduğum bir kutu var. Buralarda böyle kablolarla dolu. Burada da televizyon var. Evet. Sonra burada kaktüsler var. Kaktüsleri annemle birlikte taktık.
Sonra şöyle göstereyim. Evet, işte böyle. Şurada şöyle bir kağıtlar var. İşte duvarları falan pembe. Ne diyeyim? <laughs> Pencerem de bizim okula bakıyor. Merhaba okul. Ha, direkt yanımda olduğu için çok şanslıyım. <laughs> Kendim falan gidebiliyorum. Evet, bahçesi böyle, okulda tanıtayım bari. Neyse. Evet, videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Abone olmayı <laughs> ya ben çıkışları yapamıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.